Arkadaşlar hepinize merhabalar. Elimizde 30'dan fazla sınıntı var. Ben size bunların çoğunluğunu göstereceğim ama ilk başta videoyu durdurmam lazım. Abi buradaki tavırı ne? Abi bak tamam anladık. Anladık, normal sıntılar böyle değil ama bu ne olacak şey anladın mı? Bu ne? Neyse. İkinci
İki bölüm.
Allah aşkına bu videoya çok uğraş vereceğim. Allah aşkına abone olun, beğenin. Şimdi bu ne? Bu ne? DaFuq'un gücü. Ne yaptı Allah Allah. Ha. Evet, devam edelim.
Öncesinde sanki topluluğa atmıştım hatırlarsanız. DaFuq'un böyle bir garip fotoğrafı, yüzü. Bunda da pek bir şey yok. Dediğim gibi bazılarında var. Bazıları yani önceki bölümlerde olan şeyler. Bazıları 78'in içinde olduğu, 78 bölümde geçen şeyler. Bazıları da hiç görmediğimiz garip şeyler. Mesela bu. Evet. Sol
Abi. Ve sen bize bunu ne göster? Abi bak su üsttekini gördük yani. Biz de gördük. Sonra tabii ben de bunun gibi göstermiştim size. Acaba diyorduk sızıntı değil diyordum yani. Ama bölümde çıktı. Bunu da gördük arkadaşlar. Bunu görmedik yani. Ama bunu da gördük yani. Kim buradaki adım birisi daha önde yani. O da sakın attı yani. Bu Duchess'ın böyle bize baktığı yapıldığı bir şey. Bir şey.
Karakteri görmüştük. Sağ üstteki sınıntıyı görmüştük. Sol alttakini görmüştük. Sağ alttakini görmemiştik. Sağ alttaki Duchess tuvaletin tekrardan yapılmış hali. Tekrardan eklenmiş hali. Biliyorsunuz Duchess tuvalet değiştirilmişti arkadaşlar. Ve burada detaylı bakarsanız yeni halini görüyorsunuz. DaFuq bildiğiniz baştan yapmış burayı. Baştan görüntüsünü çekmiş. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar detaylı bir şekilde. Bu da yeni görüntülerden birisi. Yani sezon 25'te değiştirilmiş fotoğraflardan birisi. Aynı şekilde bu fotoğrafta o küçük fotoğrafların birinde olan birisi ne yazıyor? Ha, birisi iki adım önde ama o Titan T-Man değil muhtemelen. Böyle bir fotoğraf. Bunu daha önceden gördüğümüzü hatırlamıyorum bu arada. Ama eski fotoğraf olduğu için kimin iki adım önde olduğunu <laughs> Juggernaut'tan anlarız. Bence Juggernaut iki adım öndedir. Ve sonraki, evet bak burada
Abi yani bu antik sınıfları önceden ben gördüm. Size gösterdim mi bilmiyorum yani. Bunu gördük, bunu gördük ama bunlar ne? Dize niye gülüyorsun yani? Duchess böyle şaşırmış yani acaba bir şey.
Önemli şeyler olabilir. Sol üstte hiç görmediğimiz bir DJ tuvaletin fotoğrafı. Altta da bu sınıntıyı hatırlıyorum. Bu kimin? Bu burada biliyorsunuz kamera woman'ı şey,
Yeni sınıntı galiba bu.
Bu sınıntıyı hatırlıyorum. Bu kimin? Bu TV değil de kamera woman'ın bir yeri herhalde. Kolu mu omzu mu bilmiyorum. Bunu konuşmuştuk eskiden. Eski fotoğraflardan biri bu da ama Duchess'ın ve DJ tuvaleti ilk kez görüyoruz. Boom, evet burada
Aa, abi burada 72, 77. bölüm part 2 part 2'den görüntüler sızdırılmış. Yani Onun dışında DaFuq'un çalışıp emek verdiği bir şey. Acaba öğrenci mi ondan da çalışıp emek veriyor? Ondan sonra cuma, ondan sonra cuma, cuma. Yani bu var. Bunu da görmüştük. Öyle bilim adamı TV'nin kendine kahve içerken kendi üstüne döktü. Yani bu fısıltılar biraz boş gibi gözüküyor. Bu zaten benim 07 7 7 7 benim 07'nin var yani, daha bilinmiyor. Kardeşim siz niye böyle gözüküyor? Abi burada da 507 uzaylı olmuş yani. Oğlum sen ne diyorsun lan yere? Kafasına pah bir pah bir kafasına pah bir pompayı yapıştırıyor gidiyor yani. Bu ne alaka? Bunu önceden görmüştük. Bu ne? Bunu görmüştük önceden. Önceden. Abi bunu da görmüştük. Sağ gün Asus atın şaşırdığı bir görüntü. Bu da Nacime'nin upgrade aldığında güldüğü bir görüntü. Görüntü diyorum, sıntı. Sıntı yani. Bu son gün. Ya bu da sakın adın Titan TV Man'e kapışacağı zaman ki böyle geleceğini şimdi. Ama sadece kendi normal UFO'suysa geldi. UFO'su da geldi. Peki. Bu da Rafık bunu yapay zeka da mı yapmış? Kadın hali. Bunu da görmüştük kadın hali. Ama biraz daha farklıydı. Ya bunu da görmüştük 77 full episode. Ta. Bunlar çok. Ayrıca bu ne? Yani bu nedir kardeşim? Yani ben sana yani biz böyle bir şey görmedik yani. Mafya tatil yüzünden maske takıp geri döndüğü bir sıntı. Buna teori yapmaktı yani. Bu da Rafık'ın gözlüksüz hali. Acaba gözlüksüz göze çıkartacak sana bir emir veriyorum lan kameraman. Baraman. Görevini başaramadım. Başaramadın. Benim şimdi görev yapacaksın ve ondan böyle.
DaFuq'un gözlüksüz hali.
Ondan sonra yine DaFuq. Burada bağırıp çağırdığı bir görüntü. Yani bu ne?
Abi burada edebiliyor. Rafın yeni versiyonunu göreceğiz. Acaba ileride Rafın yeni versiyonunu göreceğiz. Ama bir sonra mücadele mı yapacak yani bilmiyorum. Buraya yorumlarda tamam yazın. Eğer bakacağım yine yorum sıfırsa daha geçen kattığım videoda. Ya bu ayda 78. bölümün teori videosu arkadaşlar. Yani son olarak yani yeter. Bak 21 takipçim var. 21 yorum, 21 like bekliyorum. 21 abonem de var. Yani
Bakın böyle de hali de var.
Daha <laughs>
Bir sürü sızıntı var ama burada bitiyor. Gizli ajan sızıntısı burada bitiyor diye biliyorum. Ve evet, sonraki sızıntımız biraz
He, bu da vardı. Yani burada da çok çok sevikli görüyoruz. Bunu göstermiştim. Burada da Fortnite'daki Plunger Man'in Legolu halini gör. Yani Fortnite'ta bir edit yapmış. Kardeşim bir dur anasınız. Bunu önce görmüştük. Acaba bir önemi var mı? Speakerman'ın yeni versiyonunun sezon 5. bölümün tepkisi çektiğimden izleyebilirsiniz. Çektiğimde izleyebilirsiniz yani. Burada da Dave'in yani. Dave miydi? Dave'dan satıyor. Bu da Plunger Man'in halinin komik bir versiyonu. Acaba da burada tamam Torres'ın verdim biraz daha sonra. Demiş bunu atmış acaba. Neyse bilmiyorum. Yani bu sızıntılar çok önem göstermiyor sızıntılar. Sızıntılar yani çok önem göstermiyor. Yani bu ne yani? Acaba Plunger Man'i acaba burada Plunger Man'i bir anda bir şey olduğunu göreceğiz ve bu haldeyiz. Ve gördüğümüz kamera buna saldıracağını yani tek diyelim. O insanlar sonra saldıracağını mı göreceğiz? Acaba bu olabilir mi? Aklıma ama trollme olasılığı çok çok yüksek. %98 oranda var.
Stick'e benziyor. Bir de Left 4 Dead'deki karakter.
Galiba yarısı buydu. Burada kamera var. Plunger Man'de kamera babını başka bir formdan görüyoruz. Araba burada tekrar bu. Ve başka bir formdan. Böyle pop birazcık uzaklık. 5 kilometre metre bir uzaklık. Uzaklık işte göreceğiz. Acaba burada ne oluyor olabilir? Hatta bunu yazın. Eğer yazmıyorsanız, yazmayacaksanız en sonunda yazacağım ha. İki videonun da alt kısmına yazacağım ki Ya da bir küfür yazalım artık. Yeter ya. Bir de bazı kişiler gizli bir kanal aç. Herkesten gizli bir şekilde gizli bir kanal açacağım. Adını asla size söylemiyorum ki.
Abi sağdaki Plungerman, soldaki de Cat'i. Cat'inin gözünden görmüştük ama görmemiştik.
Yani bu kadar da acaba tek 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 görmüştük, tekrar olabilir mi?
Bu sahne Cat'inin POV'undan
Acaba aklıma DaFuq ekibi 78 yaparken DaFuq 79'u mu yapıyor? Abi 10 saniye gir. Ay, burada yazıyı ben varsa yani Cimen'in böyle görünmesi olmasa böyle gözükürmüş yani. Bilmiyorum yani, bilmiyorum. Böyle gözükmüş. Acaba ne olacak? Burada da gözükmüş. Ondan sonra burada TV Woman bilim adamı TV Man'in insan hali. Bu acaba bir karakter. Acaba burada bir toplantıya mı dahiller? Toplantıya dahiller. Bir deneyi başlatıyorlar ve bu deney kötü gidince tuvalette ortaya çıkıyor. Ve yavaş yavaş o toplantıdaki bir kişi tuvalet yapıyor. Yani bunu acaba geçmişe mi geçmişe mi? O geçmişe mi göreceğiz? Sizce ne olabilir acaba burada? Burada geçmişe mi döneceğiz? Burada geçmişe mi döneceğiz? Geçmişe dönersek görsek tuvaletlerin nasıl oluştuğunu görebiliriz. Yani. Acaba geçmişe döndüğümüzde tuvaletlerin nasıl oluştuğunu mu göreceğiz? Acaba yani buradaki toplantıda yani bilim adamı TV Man yani bence çok özgüvenli olacaktır. Onda böyle Japon havası var yani insan. Japon havası dediğim Çinli özgüvenli bir ülke varsa o da Rusya yani. Dünyanın güçlü ülkeler Rusya'ya hitap ediliyor. Ben dünyanın en güçlü ülkesinin ki hangi ülke olduğunu bilmiyorum. Ama yani Rusya gibi gözüküyor. Yani neyse <laughs> onu şimdi ülkeye konuşmayak yani bilmiyorum. Ha, acaba bilim adamı TV Man'in insan versiyonu kara kedisini bir yer saklayıp TV Man'in orada toplantıda olan onun kafasına mı takacak ve böyle TV Man olacak. TV Woman'da da bu yakalanınca TV Woman'da TV olacak yani.
değil.
Ben de bilmiyorum yani. Olasılık yaptım.
Net görmüyorduk. Net halini görmüş olduk. Bunun sızdırılmaması gerekiyordu bence. Ve şimdi açacak olduğum görüntü 78. bölümden gelen bir görüntü. Boom. Evet.
Ay yani. Acaba burada tuvaletlerle ve kameralarla işbirliğini anlatmasını görüyoruz. Burada yani tuvalet bize saldırarak ondan sonra acaba burada ya İslam'a dönecek ve Fosafoli bizi kurtaracak, bizi kurtaracak ve Çivimen'den minnettar olacağız. Bu iki defadan bir İslam'a çıkma olasılığı %100 net. Abi çünkü adam bize ellerimiz bize doğru bakıyor, ağzını bize doğru açmış yani. Fosafoli de tuttuğuna göre burada bir anlaşmazlık çıkacağını düşünüyor. Düşünüyorum yani. Bilmiyorum, düşünüyorum.
Gerçekten.
Gerçek. Hayda ben senin hay. Oğlum anasını satayım, sızıntımız gitti. Bunu da çok uzun yapacağım.
De bu
Diğer bir olasılıkta biz bu tuvaletten kapısını önceden gördüğümüz bir tuvalet. Acaba bu. Bilmiyorum. Siz de buraya devam yazın. Eğer yazmazsanız ben size bir küfür atacağım ve o küfürden sonra dersiniz. Acaba burada ne oluyor olabilir? Yorumlara yazın. Yorumlara. Hepiniz yazın. Yani. 21 kişi yazın bakın. Velet yazarsanız açarım şu kanalı, kapatacağım. Açarım şu kanalı, kapatacağım. Kapatacağım. Herkesten gizli kapıyı. Sadece bazı kişilere özel bir kanal. Muhammed Can video attı bu diye düşüneceksiniz. Siz kendinizi boğacaksınız. Yeter ya. Ben öyle velet yorum yok, lan yok. Yeter Asya abi, Osman Dostu o kadar atacağım. Bilmiyorum, acaba buradaki mevzu ne? Mevzu ne acaba? Yani acaba buradaki mevzu ne yani? Bilmiyorum. Ay, İç savaşı göreceğiz. Net değil. Böyle tuvalet kafasına son fosafalis. Hay sen ne yapıyorsun diyerek tuvaletin kafasını tutacak. Ha bu yeni bir tuvalet mi? Bu adamı ben hatırlıyorum. Sanki evrim geçirmiş ve tuvalete dönmüş. Sezon gördüğümüz adamlardan birisi değil sanırım. Galiba. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Sonuncuları bitti mi? Ya bilmiyorum yani. Bilmiyorum.
Arın arın arın. Arın arın. Acaba burada ne olmuş olabilir? Aa.
Ve son sıntıda boom. Evet. Kedi tuvalet.
Daha iki sınıntı var.
Diyordu. Bu yüzden yakın bir
Abi bu plunger man. Plunger illa alaka kameramanı sorgulayarak canlandırmışlar. Veya başka bir kameraman. Plunger ben buralarına mavi ışık koyup canlandırdı. Ve artık Plunger Man eskisinden çok daha güçlü. Bir yumrukta sadece bir yastık yangın çıkacak. Ve birazcık elektronik kop azalacak. Bir vurdursa da tek yer yangın çıkar. Bu kadar felaket güçlü olacak. Ve tekrar ölme olası olma olasılığı %0 ihtimal yani. Plunger Man ölme olasılığı %0000. Ayrıca biraz olsun. Bu tuvaleti görmüştük. Acaba tekrar göreceğiz. Böyle bir operasyona mı gidiyoruz? Operasyona gidiyoruz ve bu kedi tuvaleti yıkarız. Bu büyüklükte birisi yer. Kameraman yani bu su kadarlıkları kameramanlar yani kendileri adı ayağa kalkıp gösteremiyor. Burada çok da net belli olmuyor. Bu kadarcık bir şeyler yani bu yani bu tuvaletler de aynı boydalar. Sonra kafalarında bakma. Burada operasyona gidiyor. Kediler haydi. Haydi dostum bize diyor. Olabilir. Bu gerekeni bize yap. Gerekeni bize şey yapıyor yapalım. Tam diyor olabilir ayrıca. Ayrıca kedi tuvalet bizi görerek bizi savaş ilan edip biz tarayabilir yani. Bu da çok alt bir olasılıktı. Evet sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım. Dostlarım, cuma cuma dostlarım. Evet sevgili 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 dostlarım. Hepinize bay baylarını bir ediyorum. Çok acelem var. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın, çok acelem.